Hoş geldiniz arkadaşlar kanalımıza. Ee, bugün bizim çiçek dikme günümüz yine. Ee, bugünkü çiçek dikme fikri Mehmet'in. <laughs> Değil mi? Mehmet bize geldi sabahleyin. Kezban yenge çiçek dikelim dedi. Dünden topraklarını hazırlamıştık. Ee, şu saksıların falan topraklarını dün orada hazırladık. Ee, Mehmet'in işi çıktı, köye gitti. Ben de Mehmet'le beraber dikelim diyerekten e, bekledim. Bugün sabah Mehmet yine geldi. Kezban yenge hadi çiçekleri dikelim dedi.
Hı.
Evet. <laughs> Ee, arkadaşlar e, benim kohleralarım bu yaz çok bakımsız kaldılar. Ee, çiçeklerim çok fazla. Bir de köyde işlerim var. Ev işleri, başka işlerle e, kohleralarım çok bakımsız kaldı. Bakın bunlara ben hiç bakamadım. E, mutfak balkonunda, mutfak e, penceresindeydi. Sadece arada bir su verdim. Hiç bakamadım. Hiç bakım yapamadım. Ama şu anda artık ben kohleraları bakıma aldım. E, bunları diplerinden arkadaşlar, bunların çok yavru veriyorlar. E, bakın işte. Bütün saksılar diplerinden çok yavru veriyor. E, şunu da göstereyim. Bakın bunun dibinde iki tane burada çıkmış, burada çıkmış. Sanırım buradan da almışım, dikmişim.
Ananı.
Çok fazla kohleralar yavru veriyorlar. Bakın.
Git git.
Bunun dibinde de kaç tane yavru var. Bu kohleralar çok fazla yavru veriyorlar. <laughs> Kediler savaşıyor. Bakın arkadaşlar, şunun e, dibinden aldım ben daha. E, kohlera yavrusu aldık. Bakın ne kadar kohlera yavrusu veriyor. Kohleralı üretmek e, çok kolay. Bakın bunlar e, çevresinden hep yavru veriyorlar. Şöyle de göstereyim. Bakın böyle kökten. Bunu ben size göstereyim. Bakın. Bunlar kökten böyle atıyor. Oradan yeniden hemen e, yavru veriyor. Üretimi yani bana göre kolay arkadaşlar. Şimdi ben yine alayım buradan e, dikmesini size göstereyim. Bakın.
Yukarı, yukarı fazla kaldırma. Tamam, ben yakın çekim yapıyorum.
Tamam diyeceğim, diyeceğim. Dur şunu çıkar. Giydi mi çıkarmıyor, çıkardı mı giymiyor.
Korkuyor lan kedi, korkuyor. Değil mi?
E, artık ben şeyleri, kohleraları tam bir bakım aldım Allah'ın izniyle. Bundan sonra bunlar çok kısa sürede çok güzel gelişirler. Size bir de gelişmiş ve çok çiçekli hallerini bir de o zaman çekim yaparım arkadaşlar. Ee, bunları bir tanesini de şeyden dikeceğim, dalından dikeceğim. Bir tanesini kırıp e, dikeyim. Bakın şunu da şuradan kırayım. Ee, daha önce ben gösterdim. Kohleranın dikimini gösterdiğimde e, böyle dik, diktiğimiz zaman e, daha güzel duruyor. Hani böyle görünüşü çok daha güzel oluyor. E, kökünden diktiğimiz zaman daha fazla, işte bak bunlar sanırım kökünden de daha fazla boy atıyorlar. E, görünüşlerinde biraz daha şey, uzun bacaklı oluyor. Ama böyle şeyinden diktiğimiz zaman, kırıp da diktiğimiz zaman çok daha güzel oluyor arkadaşlar.
Her zamanki gibi benim.
<laughs> E, kediler tepesinde geziyor. <laughs> Hadi bakalım siz Mehmet'in yanına gidin.
Ben de doğru.
Heh, hadi sen de git Mehmet'e.
Ha bak bu gidiyor.
<laughs> O gidiyor mu Mehmet?
Yumuşacığım ben bak.
Ha. Arkadaşlar bir de şey dikeceğim. Yasemin. Ee, yine e, teyzenin hobileri kanalı. Ben Yasemin hep yine şeyde dikiyordum. Bahar ayında dikiyordum. Münevver Hanım bana dedi ki Eylül'de bile dikilebilir dedi.
O o uzun şey, çiçek engel oluyor önündeki, görünmüyor.
Ha, tamam, onu alalım. Bu şeyi de yine Yasemin'i e, Ekim'in bugün beşi mi?
Evet.
Emin misin Mehmet?
He.
Tamam. Bugün yine dikiyoruz. Eylül'ün sonunda da diktik.
Gel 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 gel.
Ekim'de de Yasemin dikiyoruz. Holacığım işte sana bak bunları dikiyorum. Sana da bunları gösteriyorum.
Bu güzel kedi yanıma geldi.
<laughs> Kedilerle Mehmet iyi anlaşıyor. Arkadaşlar yazın hiç bakamadığım için artık dediğim gibi çok zayıflamışlardı. Şimdi ben bunları tam bir bakıma alıyorum.
<laughs>
Ben bunlara solucan gübresi vereceğim. Solucan gübresinin toprak gibi olanları var. Onlardan vereceğim. Bunları yakında tam bir bakıma aldım artık.
Atlama atlama atlama.
Allah'ın izniyle bunlar yakında coşarlar.
Kuyruğunu geliştirdin lan kuyruğunu.
Size tam coşmuş hallerinde gösteririm inşallah.
Hani.
Can sularını da verelim değil mi Mehmet?
Hı hı.
Bugün bu çekimimizin sebebi Mehmet arkadaşlar. Mehmet dedi hadi çiçek dikelim. Ee, hadi dedim ben de şey yapalım. Çekim de yapalım. Video da çekelim dedi Mehmet. Bu kohleralarımız artık kışa çok güzel coşarlar. Bunu da Mehmet doldurdu. Toprak doldurumları da Mehmet'e ait. Ekim ayı artık birçok ağaçların e, dikim zamanı, ekim zamanı arkadaşlar. Onun için benim de zamanım da vardı. Artık bunları tam bir bakıma aldım.
Buradayım bak.
Allah'ın izniyle artık bunlar çok güzel coşarlar.
<laughs> Gel gel.
Kökleri bu kadar uzun oluyor. Hep kökten ürüyorlar ya. Ana kökün e, çevresinden her tarafa böyle kök salıyor. O köklerden de bir sürü yavru oluyor. Bakın arkadaşlar. Ee, çok fazla yavru veriyor kohleralar.
Kedinin ayağı. Anam. On.
Üremesini daha önce de anlattım. Hem dalından o dikiyoruz, kırıp da dikiyoruz şimdi yaptığım gibi. Hem de bunlar çok fazla kök veriyorlar arkadaşlar. Kohlera üretimi çok kolay.
Anam gıdıklıyor ya bu beni.
Öyle mi?
Yine. Her zaman yine gıdıklıyor bu. Akşamdan sabaha kadar gıdıklar ha bu.
E bu Benjamin de geçen de bir çekimde arkadaşlar dikmiştik. Bunu da arkadaşıma dikmiştim ben. Bakın o da çok güzel büyümeye başladı.
Dur göster bir. Yakın çekim. Ha, tamam.
Benjamin bunu da dikeli bir buçuk ay falan oldu galiba. Tam bilmiyorum. Bak bu da çok güzel gelişmeye başladı. Bunu ben Fadime arkadaşıma diktim. O yakında götürür artık. Kış geliyor ya, o da bakımı alsın evine. Bu at kestanesi arkadaşlar. Bakın. Çekirdeğinden buraya ekildi.
Ama da büyükmüş ha.
Evet, onları bir yerlere kaldıracağız.
Az da büyük değilmiş.
Kaç dakika oldu?
Sekiz.
Ha. <laughs> Başka çiçeklerimizi de gösterelim. on dakikaya dolduralım mı? Oradan şu manzarayı göster şu tarafa.
Burada üç kişi var. Üç kişi bir de ben bu kediler.
Ha, iki kedi bir Mehmet. Bir de ben bugün tam çekimde kalabalığız arkadaşlar. <laughs> Hem de can sularını verelim Mehmet.
Hı. Kaç kere verdim ki?
Ee, artık yeni diktik ya.
Hı.
Yeni diktiğimiz için. E,
Ne ama iki yılından kötü olur.
şunları ortasına kaldıracağım. Burada kenarda da büyüyebilir arkadaşlar onlar. Bunu da böyle bırakalım. Ee, sanırım bir ay sonra falan onlar çok güzel leşelerini haline gelirler. O zaman yeniden çekim yapalım. Size bunların çok güzel hallerini inşallah gösteririm arkadaşlar.
Ya bu, bu kedi nasıl rahat da tabii.
E, bunu Mehmet şey yapalım.
Ha.
Şu şeylerin diplerine dikelim. Ko-
Ben koydum.
Dur sen şu kohleralara dikelim bunları da. Bunlar dallar buna tutunsunlar. Şu anda eğer saksımız olsa e, henüz çok yavru var. Dik, diksek çok yavru var ama saksı yok arkadaşlar. Yine de bir şeyler bulup belki dikebilirim.
Bunlar bir türlü gitmiyor.
<laughs> Onlar sana yerleşti Mehmet. Şunu da şuraya dikelim.
Bunlar beni bırakmaz artık.
<laughs> Evet. Onlar seni bırakmazlar artık. Bugünkü çiçek dikimimiz bunlar. Kohlera bakımı arkadaşlar. Eğer bir tane kohleranız varsa o bir kohleradan e, binlerce üretebilirsiniz. Çünkü çok fazla verim var. Bakın her taraflardan verim oluyor. Hepsinin dibinden çok fazla çıkıyor arkadaşlar. Ben bunlara da şey vermiştim daha önce. Sanırım e, solucan gübresi vermiştim. Verimini o biraz artırdı galiba. Tamam mı?
Bay bayın.
<laughs>
Bir de ben bu yaşındayım. Ha, yaşındayım.
Ha? Bir yaşında.
Ha.
Yedi.
Ha.
Evet, evet, evet.
Kediler uçurum.
Hepiniz hoş kalın, hoşça kalın.
Bıraksam kaçarlar mı? Anam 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 anam.
Çiçeklerle hayatınız çiçekler renklendirsin arkadaşlar.
Bak ısırıyor bak bunu.
E, Hepinize sevgiler, selamlar. Allah'a emanet olun. Allah bir iyilerle, hayırlı insanlarla karşılaştırsın. Kötüleri hepimizden uzak tutsun arkadaşlar.
Ben de artık kalksam sonunda.
Hoş kalın, hoşça kalın.
Bay bay.
<laughs>